Merhaba arkadaşlar. HDlivecam programının kurulumunu göstereceğim sizlere. App Store ve Play Store'a giriyoruz. Bu programı indiriyoruz arkadaşlar. Sonra telefonunuzun ayarlar bölümüne girin. Bu kare A, P yazan Wi-Fi'ye bağlanın arkadaşlar. Bağlandık. Bağlandıktan sonra uygulamaya girin. GPS'inizi açın diyor. Açalım. Açtık. Cancel'e basalım. Sonra çıkalım uygulamadan, tekrar girelim. The hotspot camera connected diyor. OK'ye basalım arkadaşlar. Kamerayı tanıyacak burada. Ondan sonra Setup kamera Wi-Fi'ye tıklayalım. Burada Wi-Fi'mizi seçelim. Burada büyük küçük harf duyarlıdır.
Baba hadi çayı.
Büyük küçük harf duyarlıdır. Wi-Fi'miz şifresini girelim. Limon 76 76. Tekrar kontrol edin diye göster. OK'ye basalım. Şimdi kurulumu tamamlayacak. Şifreyi doğru bir şekilde girdiyseniz arkadaşlar, burada kameraya isim verme adımına geçmesi gerekiyor. Hata error verirse şifrenizi kontrol edin veya modeme yakınlaşın. Kurulum yaparken modeme biraz yakın olun. Bu işlemleri yaparken tabii ki kamerada enerjiye de bağlayın. Fişe veya artık hangi ürünse. Evet, doğru bir şekilde tamamlandı. Kamera ismini girin diyor. Çocuk buraya Türkçe karakter kabul etmiyor. O da C yazıyorum. Next step. Kameramızı açıyoruz arkadaşlar. Şu an canlı yayına bağlandı. Buradan ters düz ayarını şuraya basarak düzeltiyorum. Şu an normal moda geçti. Buradan 1080p 4K ayarını yapabiliyorum. Buradan cihazın üstünde ışık, yanan ışıklar varsa kapatmak için Working Indicator Switch diyor. Bunu kapatın. Çıktığınız zaman tekrar girin, kapalı zaten. O ışık söner. O yanıp sönen ışıkları buradan söndürüyorsunuz. Onun haricinde saat ayarını buradan kameranın saat ayarını yapabilirsiniz. Date time diyor. Bunu artı 3 yapın arkadaşlar. İstanbul'a ayarla. Athens İstanbul diyor, tamamdır. Save'ye tıklayın. Bu da tamam.
Bu şekilde şu an kuruluma hazır arkadaşlar. Burada SD kart, burada alarm geldiği zaman burada şeyleri var. Bildirimi gösteriyor. Alarm bildirimini de şuradan açıyorsunuz. Ayarlara girin. Alert settings diyor. Motion detection buradan açıyorsunuz. Save yapıyorsunuz. Motion deteksiyonda tekrar gelelim oraya. Neredeydi? Evet, alert settings. Burada hassasiyet diyor. Yüksek, normal, düşük. Düşükte kalıyor. Yani onun istediğiniz ayara göre ayarlayabiliyorsunuz. Alarm saatini burada gösteriyor. Ne zamanlar bana uyarsın diye. Cihazda siren özelliği varsa sireni isterseniz aktif edebilirsiniz. Yoksa da fark etmez, buradan kapalı kalsın. Ondan sonra ayarları yaptıktan sonra save'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzun uygulamasının bildirimleri de açık olmalı tabi. Buradan kontrol edebilirsiniz, zaten açık şuradan. Bu şekilde. SD kart mesela kart taktığınız kartın kayıtlarını buradan SD kartı tıklayıp izleyebilirsiniz. Kurulum işlemi bu şekilde arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra kameranızı her yerden izleyebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.